Merhabalar sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Öncelikle doğum gününüzü kutluyorum. Bu ay sizin ayınızda olmaya da devam ediyor. Birçok gezegen, burada da gördüğünüz gibi Merkür, Güneş, Venüs sizin burcunuzda. Kasım ayı zaten sizin için güzel enerjiler barındırır genelde. sekiz Kasım'da bir ay tutulması yaşadık. iki bin yirminin son kapama tutulması. Bu tutulma sevgili akrepler sizin birinci ve yedinci evinizde gerçekleşti. Bu demek oluyor ki önümüzdeki altı ay boyunca gündeminizde ikili ilişkiler, kendinizle ilgili değişimler, e, hayata ikili yani ilişkiler açısından bakış açınız ve tabii ki evlilik gündeminizde olabilir. Bir süredir özellikle terazinin son dekanında doğanlar ve akrep burçları için bu evlilik enerjileri mevcut. Örneğin evlenmek istemeyen akreplerin e, evlenmek istemesi, bu konuda fikirlerini değiştirmesi, tabii bekar olanlar için söylüyorum. Veya evli olanların evliliklerinde bir takım değişimler, dönüşümler e, yaşaması, belki bir takım sıkıntılar yaşaması ama sonunda o sıkıntıların e, akreplere belli ödüller getirmesi. Yani ikili ilişkilerde derslerimizi alıyoruz. Hayat tekamül yolu ve biz bu tekamül yolunda ilerliyoruz. Ve akreplerin tekamül yolundaki sınavları önümüzdeki altı ay özellikle ilişkiler konusunda. Burada dördüncü evde de bir Satürn e, transiti devam ediyor Kova'da. Bu da yine belli bir süredir. Özellikle köklerinizde, ev, aile yaşamınızda e, burada sınanıyorsunuz. Belki aileyle ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz belli bir süredir. E, Satürn'ün dördüncü evde ilerlemesi. Satürn biliyorsunuz öğretmendir, öğreticidir, dersler verir ama sizi olgunlaştırır da. Yani şöyle, artık bir yuvamı kurmam lazım, artık bir yuva kurmalıyım düşüncesi e, oluşacaktır bekar olan akreplerde. Özellikle böyle bir enerji mevcut. Uranüs'ün de burada Uranüs yen demiştik bu tutulma için. Ay tutulma videosunu izlediyseniz, izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Uranüs yen olması ani bir evlilik olacağını da gösteriyor. Yani bir süredir yine Uranüs de burada devam ediyor ama bu tutulma, bu Uranüs'le birlikte bu tutulma biraz daha tetikliyor. Çünkü tutulmalar hayatımızdaki olayları e, hızlandırırlar. Yani böyle sabit hızla giden bir e, araba düşünelim. Onun birdenbire hızlanması veya birdenbire harekete geçmesi, tutulmalar bu görevi görüyorlar. Önümüzdeki altı ay özellikle bu gündemlerinize dikkat edin. E, sizler için hayırlı e, ikili ilişkiler, ortaklar anlamında hayırlı zamanlar olacağına inanıyorum. Bunun dışında kendinizle ilgili dönüşüm enerjisi de var. Yani kendinizi değiştirme, kendinize bakım yaptırma, birinci ev bendir, dışarıya nasıl göründüğüm, saçın rengini değiştirme, fiziksel görünüşlerinizi değiştirme, belki biraz daha kendi kişisel gelişiminize vakit ayırma enerjileri de mevcut ee, sevgili akrepler. sekizinci evinizde ilerleyen Mars, Mars retroda. Bu konuda biraz dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum.
E, çünkü bu Mars Retrosu özellikle sekizinci evde geçmişte gelen bir hastalık veya geçmişteki bir e, rahatsızlığın tekrar gelmesi veya işte ameliyatlar geçirilmesine sebebiyet verebilir. E, veya işte kendi iç, içsel dönüşümünüzle ilgili olabilir. Çünkü sekiz, şimdi burada akrebin yöneticilerinden biri Mars burada. E sekiz de akrebin evi. Özellikle bu sekizdeki Mars sizin için çok önemli. Yani akrebin kendi içsel dönüşümü, kendi e, bir takım içsel hesaplaşmaları da olabilir. Belki okült konulara çekilebilirsiniz veya psikolojik yatırımlara, psikoloğa gidebilirsiniz, terapi alabilirsiniz. Bunlar için de güzel zamanlar. Bakın çok açık söylüyorum. Diğer burçlara böyle bir şey söylemedim. Fakat özellikle sekizinci evdeki bu Mars Retrosu bir süredir devam ediyor. Ee, Ocak ayına kadar psikoterapi alabilirsiniz, astrolojik danışmanlık alabilirsiniz e, veya psikolojik kitaplara yönelebilirsiniz. Bu takım böyle içsel dönüşmeler yaşayabilirsiniz. Ocak ayından sonra da tabii ki bu size ödüller getirir. Örneğin kendinizde değiştirmek istediğiniz bir şey var içsel dönüşüm anlamında. Siz zaten Plüton'un çocuklarısınız. Siz zaten Mars'ın çocuklarısınız. Dönüşüm ve değişim enerjisine yani alışıksınız. Çok çabuk adapte oluyorsunuz. Kendinizi de biraz zorlamayı seversiniz. Dolayısıyla bu çok, bilmiyorum, benim için güzel bir etki. Yani ben bunun çok olumlu olduğuna inanıyorum bu dönüşümün. Ocak ayından sonra yepyeni bir insan olarak e, açıkçası insanların karşısına çıkabilirsiniz. Güzel bir dönüşüm enerjisi var. Evet, bunun dışında burada biraz beşinci evinizde ilerleyen Neptün ve Jüpiter var. Retrodalar. Jüpiter yirmi beş Kasım'dan sonra düz harekete dönecek. Evlilikle ilgili enerjiler, ikili ilişkilerle ilgili enerjiler olduğunu söylemiştim. Özellikle sevgili akrepler ayın yirmi beşinden sonra Jüpiter düz harekete döneceği için e, evlilikle veya ortaklıkla veya yeni bir aşka yelken açacaksanız eğer ki Jüpiter burada aşk konusunda eski aşkların gündeme gelmesi de olabilir. yirmi beşinden sonra eğer yeni bir ilişkiye başlayacaksınız sizin için uygun. Hatta bu yirmi beşinden sonra başlayacak ilişki size evlilik bile getirebilir. Çünkü e, güzel açılar var. Burada özellikle baktığımızda özellikle yakın çevre, e, aşk ve evlilik ikili orta, e, ilişkiler evinde güzel gelişmeler görünüyor. Evet, şöyle devam ediyoruz. Ayın on sekizinde. Ayın on sekizinde dikkat ederseniz Merkür ve Venüs ikinci eviniz olan Yay'a geçiyor. E, yay sizin ikinci eviniz, yay para evi, e, kendi paranız burada ikinci eve geçmesi. Demek ki ayın on sekizinden sonra birazcık kendi e, gelirlerinizle ilgili gündemleriniz olabilir. E, bir takım belki yeni işlere kalkışabilirsiniz. Çünkü neden yeni işler diyoruz? Şöyle ilerlettiğimizde yirmi üç Kasım'da Güneş de buraya geliyor.
Hatta yirmi dört Kasım'da gördüğünüz gibi ikinci eviniz yay, yayda yeni bir ay gerçekleşecek. yirmi dört Kasım bir derecede. E, yayın bir derecesinde. Dolayısıyla yeni bir işe başlayabilirsiniz. E, para getirecek kazançlar, para eviniz hareketleniyor. Elinize para geçebilir. Özellikle ayın yirmi dördünden yirmi beşinden sonra. Ee, burada yakın çevrenizle de güzel bir etki mevcut. Yakın çevrenizde değişim dönüşüm enerjisi yaşıyorsunuz. Bir süre sonra tabii bu Plüton dördüncü eve geçecek. Daha var iki bin yirmi üçte. Yakın çevreniz, yakın arkadaşlar, bunlarla ilgili, bunlardan gelecek gelirler, bunlarla e, ilgili yapacağınız belki yeni iş girişimleri, belki hiç hesapta yok. Yeni bir işe kalkışacaksınız yakın arkadaşlarınızla. Sizin için olumlu olacağını da söyleyebilirim. Hatta belki buradan bir aşk da gelebilir. Beşinci evinize de güzel açı atıyor. Çocukları olan, evli olan akrepler içinse çocuklar için de güzel enerjiler mevcut. Ee, çocuğunuzun yeni bir işe başlaması, eğer e, çocuğunuz okuyorsa belki ek bir para geliri, burs anlamında yeni gelişmelerin olması söz konusu. E, açıkçası güzel enerjiler mevcut özellikle yirmi dördünden sonra. sekizinci evdeki Mars etkisi yine devam ediyor. Zaten Ocak ayına kadar böyle bir devam var. Ee, eğer çocuğu olan akrepler varsa onlar da çocuklarının belki içsel dönüşüm zamanları olabilir. Ee, veya çocuklarıyla ilgili, yani biraz daha çocuklarıyla ilgili şöyle diyeyim, e, hız sorunları, biraz daha böyle acelecilik ve e, ev kazaları, bunlara karşı dikkatli olmalarında fayda var açıkçası. Yani biraz daha zaten genel olarak Mars Retrosu dolayısıyla temkinli olmak gereken zamanlar. Ama Mars Retrosu sizin için özellikle önemli. Koçlar için de önemli demiştik. Sizin de e, Plüton ve Mars iki yöneticiniz olduğu için sizin için de önemli. Fakat Koç'taki Mars daha farklıdır. Sizdeki Mars daha farklı. Sizde biraz daha içsel dönüşümler, biraz daha okült konular, biraz daha kendinizle iç hesaplaşma, değişim, dönüşüm enerjisi güzel enerjiler veriyor. Açıkçası bu şekilde sevgili akrepler. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorum olarak yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bu evlilik evinizin etkilenmesiyle güzel ilişkilere başlayacağınızı eğer bekarsanız düşünüyorum. Ee, bununla ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.